Bir iletişim tekniği sorusuyla devam ediyoruz. 2003 birinci vizeden. Gene bir modülatör devre var. F, M, M ve modülasyon yüzdesini istiyor. Modülasyon indisini istiyor. Şimdi FBT'ye bakıyoruz. 6 kosinüs 2 pi 10 üzeri 3'te. Diğer işaretimiz 4 kosinüs 2 pi 10 üzeri 4'te. Formülümüzü yazdığımızda FMT'nin formülü şuydu. Sıklıkla kullandığımız formül A0 üssü parantez içinde A artı FBT kosinüs omega 0 T. Şimdi buradaki değerleri yazarsak A0 üssü bizim buradaki değerim genliğimizdi. Yazalım 4 A değeri buradaki genliğimizdi. 6 artı, pardon, A değerimiz buradaki değerimizde 10 artı 6 kosinüs 2 pi 10 üzeri 3t kosinüs omega 0 t'de kosinüs 2 pi 10 üzeri 4t'ymiş. Şimdi bu ifadeyi yazdıktan sonra modülasyon indisini bulmanın kolay bir yolu vardı. Şuradaki terimi 1'e düşürmek. Bunu nasıl yaparız? 10'a böleriz. 10'a böldüğümüzde 40 çarpı 1 artı 0,6 kosinüs 2 pi 10 üzeri 3t olur aynı ifade. Dolayısıyla burayı 1'e düşürdüğümüzde buranın katsayısı bize modülasyon indisini verecekti. Dolayısıyla modülasyon indisimizi 0,6 olarak buluruz. Yani gene modülasyon indisimizi bulmanın bir yolu da zaten FB, burada A sıfırdan büyük olduğu için, 10 olduğu için FBT minima bölü A'nın mutlak değeri 6 bölü 10'dan gene 0,6 bulabiliyorduk. Evet, devam edersek FMT değerimizi bu şekilde buluyoruz. Dolayısıyla FMT dışarı alırsak çarpımı 40 kosinüs 2 pi 10 üzeri 4t parantezinde 1 artı 0,6 kosinüs 2 pi 10 üzeri 3 Şöyle 10 üzeri 3 T şeklinde karşımıza çıkıyor. Modülasyon indisini konuşmuştuk. Bu B şıkkımızdı. Kolay bir şekilde bulabiliyoruz zaten. Modülasyon yüzdesi ise gene formülümüz vardı. 100 çarpı m'in karesi çarpı f kare b t bölü 1 artı m'in karesi. Buranın artı buranın çarpı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. F kare t. Şimdi sinüzodiyal bir işaretinin genliğinin karesinin ikiye bölümü sinüzodiyal bir işaret olduğu için 1 bölü 2 geliyor. Bu her zaman bu sorularda 1 bölü 2 olarak geliyor zaten. 100 çarpı m 0,6 bulmuştuk. 1 bölü 2 bölü 1 artı 0,6'nın karesi çarpı 1 bölü 2 şeklinde. Bu da %15,25 olarak bulunuyor. C şıkkımızda yüzdemiz %15,25 olarak bulundu. Bu şekilde pratik olarak soruyu çözebiliyoruz.